Ne haber canım?
Gel canım. Linda!
Oha.
Yuh. Nereden atladı lan o?
Bu elimdeki şeyden tırstı galiba.
Tırsar. Neymiş kızım o? Oradan atlayabildin mi lan sen ayı?
Sen onu akşam bu kalabalıkta nasıl çıkaracaksın sahneye ya?
Vay ayı vay. Diyor bak.
Çok çetin sahibi o. Kavga çıkmasa bari.
İyi ya, yoğun. Siz ne yaptınız?
Allah artırsın. Estağfurullah. İyiyiz valla, ne yapalım abicim ya, Bodrum'dayız.
Selim abinin patine ver. Patine ver.
Tamam.
Aferin sana.
Olur olur abicim, ona göre buluşuruz.
Aferin.
Tamamdır. Olur olur, tamam abicim.
En sevmedim.
Görüşürüz.
Senin şu burun neydi geçti? Ha?
Ha, kim aç? Sen aç. Sen de mi açsın? Ben de açayım. Ne dedim çorba
Bizi bunlar sen tanıştıracak mı Can?
Bence ben şeyde tansiyon varken
Az bak başına.
Hı.
her gün yürüyüşe çıkarıyordum köpekleri. Bazen 8 köpeği aynı anda alıyordum. Tamam mı? 4 tane sağ elime, 4 tane sol elime.
Hohoho.
Askeri nizam diziyordum onları bir yan yana. Enlemesine uygun adım. Böyle yürüyoruz, tamam mı?
Bütün caddeyi kapatırlar ama o kadar köpek.
Aynen. Aşağı yukarı kapatıyordum. Orada şey hissi geliyor sana da yürürken. Elinde böyle 8 tane silah varmış.
Bu gece sahnede misafirimiz var.
Evet, bu akşam misafirimiz var.
Ekibin yeni üyesi Linda.
Evet. Şimdi biz bu Linda'nın şeyi ne? Sıfatı ne? Yani title'ı ne pardon. Yani bu arkadaş Rudy mi? Bodyguard mı?
Vallahi bunu biz bence bodyguard olarak tutalım diyeceğim ama bunun kendine hayrı yok. Grubun halkla ilişkiler sorumlusu. Bütün kapılar açarız bundan.
Doğru, halkla ilişkiler. <laughs> Çok iyi ya.
Görürsünüz zaten şimdi. Yüz vermeyecek çoğu. Bir şey demez. Suratını falan çevirir. Senden benden rockstar.
<laughs> Rockstar.
<laughs> Necati abinin selam var hepinize.
Mütevazı.
Zeus.
Ne yapıyor hayatta mı?
Hayatta.
Biz şarkı yapmasak hiç görüşemeyeceğiz kendisiyle.
Abi işimiz düşünce zaten görüşebiliyoruz.
<laughs> Aynen öyle. Ne
O stüdyoya çakılmış vaziyette.
Öyle.
Biz zaten malum normal şeyler yani bunlar.
Doğru. Bir kere yazın geldiydi o.
He. Ha doğru geldiydi.
Bu yaz.
Bak. Oo.
Gel gel tamam gel. Bir artistliğe gelmez diyor.
Vay. Vallahi var ya. Püskürtmek diye buna derler ha. Çete geldi çete. İçeri içeri içeri.
Üzgünüm bile değil, kim bile bile yok sayar sallarını.
Gelecek bile değil.
Sen baydın göz göre koro hocam. Değil o kör kuyuları, bir akıllını bilmez mi harcadın.
Nasıl yaptın?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Harcadığın.
Yin yang gibi oldu.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu arada videolara like atıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ben atıyorum.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Neye yok acaba? Niye yok?
Niye yok abi? Yani ya dünya
Hani vardı da.
Bak inan ki biri açsın herkes açacak. Ya iş yapmayan herkes, iş yapmayan herkes açacak.
İnan ki herkes kapattı. <laughs> Oğlum bir ara Bodrum'da özellikle o Gümbet tarafında bütün barlar karaoke'ydi. Hele hele kışın hepsi karaoke yapıyordu yani. Sonra ne oldu?
Sonra hepsi ruh hastası oldu, kapattılar.
Çatır çatır. Çatır çatır hepsi sizlere ömür.
oradan piyasaya birçok solist çıktıktan sonra <laughs> hepsi kapandı.
<laughs> Aynen.
Herkes yapıyordu. Demek ki iş yapıyordu.
Çekme de yaslanma.
Ne iş yapıyordu, yapmıyordu.
Herkes.
Bir ucuz çözüm karaoke dediğin olay.
Şu anda yok. Ya ucuz ucuz işte en azından bir konsept.
Ne konsepti lan?
İşte baksana ne yapacağım Bodrum'da. Canlı müzik yapıyorsun zaten aynı grup. O buradan çıkıyor orada çalıyor, oradan çıkıyor orada çalıyor.
Oğlum.
Yapma, yapma hacı.
Abi burası rutubet bir yer ya.
Yapma, yapma abi, yapma.
Bak bura.
Neyse.
Güzel ya.
Ya yer <laughs> 10 numara da ben çalıştırabileni görmedim ya. Muhtemelen altında yatı var.
Sana tekne turu videosu attım lan, arada izle.
Tekne turu.
Tekne turu.
Şeyi çok kırpmışsın ya. Ertan abinin onu yedi, bunu yedi, şunu yedi, bunu yedi muhabbeti var. Niye o kadar kısa tuttun?
Ya birincisi ya iyiydi de ses çok gömülmüş orada.
O iyiydi lan.
Ya kamera bende değildi orada çünkü.
Muhtemelen.
Ali şansımıza vereceğim bugün.
Diye ses geliyor.
Bilmiyorum. Senden biraz itibarlı olabilir bu.
Olmaz. Hayır. Kabul etmiyorum. Linda, aramızda seninle bir yarış yok biliyorsun. Yanlış anlama. Olay tamamen senin sahibinle ilgili diyelim. Ev arkadaşınla ilgili.
Kimin kokusunu aldın?
Ya ne ara öğrendin sen barın burada olduğunu? Hadi geç. Tamam geç geç. Çok zevkli ya.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ne yapıyor kızım? Ne yapıyor? Kovalıyorum seni Yunus abi.
Korkma korkma, gel gel.
Yunus abi, Yunus abi.
Elinde bir şey var, tırsıyorum ben. <laughs> Fıs fıs mı?
Tam anlayamadım.
Fıs fıs sanıyorum. Özgürcüm.
Evet gençler.
Nasıl bir programdı bu hafta? Aa.
Ben vardım, tabii ki güzeldi.
Soğuk ve çetin bir kış günü. Yine mükemmel bir programdı. Burada olmanız lazım. Başka söze gerek yok.
Veni, Vidi, Vici.
Öyle.
O zaman haftaya görüşmek üzere.
Muhakkak.
Bu adam da öldü gitti.